Yasal bahis sitelerinden gelen veriler incelendi, MASAK raporları dikkate alındı. Yasa dışı bahis ve şike soruşturmasında ikinci dalga operasyonda Adana Demirspor eski başkanı Murat Sancak, Galatasaraylı futbolcu Metehan Baltacı, Fenerbahçeli futbolcu Mert Hakan Yandaş'ın da aralarında olduğu 20 şüpheli tutuklandı. Üst klasman hakem Zorbay Küçük ve Trabzonsporlu futbolcu Salih Malkoçoğlu'nun bulunduğu 19 şüpheli hakkında da adli kontrol kararı verildi.
Zaten konuşmamız yaklaşık bir dakika falan sürdü.
Fenerbahçe Spor Kulübü futbolcusu Mert Hakan Yandaş, savcılık ifadesinde üzerine atılı suçlamaları reddetti.
Ya Fenerbahçe söz konusu olunca.
Yasal veya yasa dışı bahis sitelerinde üyeliğim bulunmamaktadır. Profesyonel kariyerimde şike yapmadım. Kimse oynayacağım veya oynadığım müsabakalarla ilgili telkinde, yönlendirmede bulunmadı.
Galatasaray Spor Kulübü futbolcusu Metehan Baltacı ise savcılık ifadesinde kendi kadrosunda olduğum kulübümün müsabakalarına hiçbir zaman bahis oynamadım dedi.
Yasal bir sitede 2021 yılında üyelik açmıştım. Tam kaç kere kupon yaptığımı bilmiyorum. Mesajla birçok kuponda arkadaşlarımdan takım sordum. Söz konusu kuponları yapmamdan dolayı TFF tarafından idari ceza verildi. Ben futbolcu olarak bahis oynamanın bir suç teşkil edebileceğini bilmiyordum.
Eski hakem ve spor yorumcusu Ahmet Çakar sağlık sorunları nedeniyle adliyeye sevk edilmedi. Hastanede anjiyo oldu. Başsavcılık tarafından Ahmet Çakar'ın gözaltı kararı kaldırıldı ve sağlık durumuna göre adliyede hazır edilmesi talimatı verildi.